Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Arka-
sekiz bin kupa olmaya çalışacağız.
Arkadaşlar.
Şunu şuraya alalım ki <laughs> tıklayabilelim. Ne yapacağım ben, Edgar'ı diyeceğim yine.
Baştan video
Çünkü yirmilemeden olmaz. E, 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 Ege de şu an video çekecek.
Şimdi dört oldu. Yarın bay.
Kudüs Wanda.
Bakayım Ege ok ne?
Bum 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 bum.
Şimdi çektiğim videoyu.
Orada bir Jack var ama ben ona yaklaşamıyorum.
Ya
Neden? Çünkü çok güçlü. Ah! Öldüm.
Evet, öldüm.
Öldüm. Çok güzel. Bu arada kanala abone olup like etmeyi unutmayın.
Ege bunu yükleyemeyeceğiz biliyorsun değil mi?
altı aboneyiz.
evet.
on abone olalım. Bunu her videoda söyleyeceğim, on abone olana kadar.
Neden söyleyeyim mi Ege?
Dört video.
Vıy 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 vıy.
Evet, çok kötü video artık.
Heh. Yalnız bunun ultisi üç saniyede doluyor böyle.
Bu ne Ege? Ördek ne? Ördek.
What the Allah.
Ya oğlum.
Bu ne Ege? O ne? Ördek ne alaka?
Şşş. Allah. Ne?
Merhaba arkadaşlar, ben de Mehmet Kupadaştı.
Şimdi yine Brawl Stars çekiyoruz diyor kardeşim. Mükemmel mantık.
Bu arkadaşlar değildi.
Nerede de tıklanamayacak. <laughs>
Arkadaşlar.
Abi bak.
Evet. A Adam var.
Arkadaşlar.
Ölür müsün kankacığım? Teşekkürler. Huh.
Arkadaşlar ben de oturacak oldum.
Mesaplaşma Allah. Ben direkt Aa, kazandık.
Ben ada. Ana ada çetin çetin.
He.
Wow. Ve yine yirmilemiş olduk.
Ada çetini ada çetini açtı.
Şöyle.
Ya oğlum çetin.
Evet. Emze çok az kaldı.
Göster çetin.
Sinek mi istiyorum?
on bin kupa alırız. <laughs> Kendim buraya koydum.
Oğlum çetilden çetin.
Neden buraya koydum hiç fikrim yok. Farklı karakter seçelim.
Lan. Lan çetin oğlum çetin.
Oley. Mesela.
Gel. Gel.
Amber var bizde.
Gel.
Leon var. Sandy var. Nasıl var?
Gel. Oğlum.
Şşş, sessiz olun, video çekiyorum.
Gel. Ama daymıyordu dedi adam.
At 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 at. Ha, ben bunu basılı tutuyorum hala ya. Ben hala bunu Edgar sanıyorum ya. Mükemmel fikir. Gabri? What the hell? Hmm. Tek istediğim şu yükleri alıp arkadaşımı bekleyememek, çünkü yanında bir Spike var.
Defolup gitmek.
<laughs> Ölüyorum. Spike yanıma gelirse ben yok. I'm dead.
Bum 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 bum. Av, av. Öl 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 öl. Allah aşkına. Amber yirmi iki bu iki yüz vuruyor. Ben ne anladım Amber'dan şimdi? Ben karakter var.
Yanlış değil çekti.
Mükemmel abi.
Uykum var mı?
Kaç kupa kazandık? Bir. Ben bunu biraz küçülteceğim.
Oha, o kadar mı küçük?
Neyse bu kadar olsun. Amber'ı sonra biz yirmi, biz yirmileriz. Şimdi bir şey yapmayacağım. Rico.
Ya bu sonunda da bakayım.
Bu kanalımda bir sürü kutu açılımı videosu var.
Abartma oğlum.
Oğlum üç tane dedi. Konuşmayı unuttum. Bu da üç yüz vuruyor. En azından bu iyidir. Kardeşim dönüyorsun anladık da. Neden dönüyorsun?
Arkadaşız zaten, neden dönüyorsun?
Beyin var.
Adamı da toplayın.
Ya, ya çalılıkta en fazla sekiz çıkabilirdi. Ve ben de onu öldürebilirdim. Vallahi internet kötü.
Baş.
Benim sorunum değil hocam.
Baş.
Aa, üçüncü oldum. <laughs> Ne?
Kaç kupa?
İki kupa. Herhalde bundan sonra yarın da video çekeceğim.
Evet arkadaşlar, abi bırak dedi.
Sonraki günde video çekeceğiz falan filan filan filan.
Hayır, ben çekeceğim yarın videoyu.
Ha doğru. Mantıklı. Ondan sonraki, yarından sonraki gün de ben video çek çekeceğim.
Arkadaşlar beni kutu çektim. Ama
Sonraki gün ben çekeceğim.
Yani perşembeye denk geliyor.
ya arkadaşlar olabilir.
Perşembe günü abim çekecek.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ben çekeceğim. Perşembe günü de.
Allah. Çarşamba oğlum. <laughs> Günlük bir video.
Arkadaşlar şu anda oyunda değiliz.
Böyle güzel. Kanalda yirmi, yirmi beş video var.
Ya.
Kanal bu videoyla beraber yirmi beş video olacak.
Arkadaşlar
Ya.
Kanal altı abone.
şu anda Arda düşmüş adamı.
<laughs> Öldüm hocam.
Abi baba git söyleyelim ki bugün iki video attığımızı.
Öldüm. Attık attık attık. Yalnız neden adın bilmem nece?
Arkadaşlar ben fazla dedim.
Yalnız kaçar mısın?
O diğer
Öl kardeşim, öl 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 öl. Çok konuştun.
arkadaşlar
Oh yeah. Gel bur buraya A dört kankam.
diğerler
A dört kağıdı galiba. Kendisi diyecektim, ölüyorum.
hı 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 hı
İşte
Aa kafa geldi. What?
yani inan ya
A dört öl kankam.
işte
Çok ses çıkıyor, hiçbir şey anlamıyorum.
Arkadaşlar
Aa, ne yazıyor lan?
abim güzel ama hiçbir şey göremiyorum.
Bizimki kesin oldu bu. Ya, kaç kupa?
kaç dakika olmuş?
Bilmiyorum.
Kaç dakika?
Ve arkadaşlar
Kaç dakika olmuş? altı. Eksi iki yedim ya.
arkadaşlar ben kazanacağım.
Hmm.
Videoyu bitirelim.
Biliyordum. Biliyordum.
Hayır.
Biliyordum.
Daha, daha. Ben bugün on iki dakikalık video çekeceğim.
Biliyordum arkadaşlar.
İstiyorum.
Sen bir şey söyle.
Kanal benim.
Ya
<laughs> Kanal ikimizin.
Ya benim.
Kanal.
Benim.
Oğlum ikimiz de ortak kanala çalışmıyoruz mu? Kanalı ilk önce ben kur.
iPad, iPad'den ben sen çekiyorsun ve iPad benim olduğu için
Neden sektirmeye çalışıyorum ki?
sen trick shot.
<laughs> Adam iki bin vuruyor.
Trick shot.
Bebe.
Evet.
Trick shot.
Arda, Ege susar mısın? Veya video çekerken biraz sessiz olur musun?
Trick shot.
İnternet kötü vallahi, benim bir suçum yok. Kötü mü? Kötü evet. Ben seni yirmiledim kanka. Yani yirmiledik kanka. Moha yalnız sen bana yüz vuruyorsun. Ben sana üç milyar vuruyorum. Kaçıyorum ben. Çünkü bir yüküm var. Ve çok hızlı konuşuyorum. O sebebini bilmiyorum. Burada bir Colette yok. Burada bir Colette yok. Sektireceğim. Hoşuma gidiyor. Gel sıkıysa gel. Geliyor sıkıyormuş. <laughs> Yalnız bu Poco'yu ölürüm ben ha. Ölüyorum. Ölüyorum çünkü şu an. Allah. Tamam ölmedik ölmedik ölmedik. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Sen ne? Abi adam Max tabii kaçar senden ya. Koltuk kırıldı.